Milyonlarca kişinin gözü bayramda ödenen emekli ikramiyelerine çevrilirken konuya ilişkin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açıklama geldi. Bakan Işıkhan, bayram ikramiyesi için çalışma olacağını söyledi.
Şimdi süreç biraz erken ancak tabii ki bayram ikramiyeleriyle ilgili bir çalışmamız söz konusu olacak. Bununla ilgili gelişmeleri de sizlerle, kıymetli basın mensuplarımızla da paylaşacağız. Şu an gündemimize değil ama yakın zamanda gündeme alacağız inşallah.
Rakamla ilgili bir netlik olmadığını belirten Işıkhan, önümüzdeki günleri işaret etti.
Şu an bir rakam söylemek için çok erken bence. İnşallah hep birlikte çalışacağız. Ekonomi kurmaylarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında görüşmeleri yaptıktan sonra nasıl önceki yıllarda bir artış söz konusu olduysa tabii bununla ilgili değerlendirme yapacağız.